Hacivat. Hacı Cavcav.
Karagöz'üm bir şey mi oldu? Romatizma ağrısı tutmuş kırk ayak gibi. Ne bağırıyorsun?
Hey, kapa çeneni. Naftalinli Cem Yılmaz kılıklı Hacivat. Gel de seni AVM'ye götüreyim.
Hemen geliyorum. Ah, aman Karagöz'üm. Maskesiz gitmiyorsun değil mi?
Hacivat, maske bizi bozar. Sen kendine bak. Çıt kırıldın bezadesi. Allah Allah. In ın ın. In. Ahanda benim askerlik arkadaşı. Yok yok Cevat'ın AVM'si burada yok yok Hacivat.
Karagöz'üm, burası bildiğim bir milyoncu, ne AVM'si?
Saçma sapan konuşma, insan müsveddesi.
Tamam tamam. Karagöz'üm tamam o zaman hadi girelim madem. Karagöz'üm burası eski bir yere benziyor. Havalandırması yenilenmemiştir. Şu maskeyi tak gözünü seveyim.
Sensin eski çürükmüş bu da suratlı. Cillop gibi AVM işte. Baksana promosyon bile yapmışlar. Kırmızı kar yağdırıyorlar.
Onlar kar değil Karagöz'üm. Koronavirüsleri. Dedim sana burasının havalandırması eskidir diye.
Ama hakikaten de bunlar ya. Aman burnuma yapıştılar. Ay, ay ağzıma giriyorlar bunlar. Hacivat ay, kurtar beni. Vıy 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 vıy. Hop aman aman aman.
Ya merak etme sen Karagöz'üm, yanımda dezenfektan sprey var. Pıs pıs pıs. Al sana koronacıklar. Pıs pıs.
Vıy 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 vıy. Öldüm bittim bayıldım. Neydi o yahu? Sağ ol Hacivat. Ver şu maskeyi hemen takayım yahu.
<laughs> Al Karagöz'üm maskeyi. Bravo sana.
Oh dünya varmış vallahi ya. Hey, keyfim yerine geldi. Gözlerin bir çim su. Ne hoş kadınsın Pelin Su.
Pelin Su da kim Karagöz'üm?
Hey, eski defterleri karıştırma Hacı Cavcav. Sen bak keyfine. In, ın, ın.